Evet arkadaşlar. Neredeyiz yine bugün? Oh, motor bereketli. Seç beğen arkadaşlar. Hadi buyurun size. C F Moto. C F Moto S R. iki yüz elli S R buyurun arkadaşlar. Evet takipçi arkadaşlarım bilirler. N K dört yüzü sattık bugün. Ee, gelip Mut'tan Nurettin kardeşim, takipçiymiş o da benim. Gelip aldı. Hayırlı uğurlu olsun ona. Sabahleyin geldi aldı. Teslimatını yaptı ve gitti. Şimdi tekrar bahsetmiştim bilirsiniz. Karavanın arka tarafına motosiklet aparatı takacağım. Taktıracağım daha doğrusu. elli cc motor koyayım diyorum. En azından vergi yok, sigorta yok. Öyle bir dertten kurtulup sadece şehir içinde hani ufak tefek işleri yapabilmek için. Ona da bakın burada Mondial'in yeni bir enjeksiyonlu modeli gelmiş. Gayet hoş, şık. Wing elli i diye enjeksiyonlu modeli. Ee, dört, üç, üç beygir mi? üç beygir, dört beygir pardon, dört beygirmiş. Güzel bir modeli, çelik jantlı falan. Fena değil. Diğer modellere de bakıyoruz. Arkadaşlar. Yine Mondial'in çeşitli modelleri. C F Moto'nun iki yüz elli A T V'si burada. A T V ile isteyenler. Yine Mondial'in bu yeni modelleri. Şu modeli gelmiş Mondial'in. Neymiş bu? Polenjeksiyon teknoloji diye. Şöyle bir şekil. Bu ne? yüz yirmi beşlik arkadaşlar. Hmm.
Seviyoruz seni Selçuk abi.
Maaş yüz yirmi beş, yüz yirmi beş iyi. İlker'im oradan sesleniyor.
Seviyoruz seni Selçuk abi.
<laughs> Sağ ol İlker'im. Arkadaşlar bunda da bildiğiniz gibi büyük ihtimalle yolda da görmüşsünüzdür. Klasik Mondial'in yüz yirmi beşlikleri. yüz yirmi beşlikler bunlar hep. Bak yüz yirmi beşlikler burada. Bu da neymiş? Yüzlük. Ha bu da yüzlük. Bu da yüzlük. Şunun aynı herhalde bu renk olarak. Ha, bu ikisi aynı. Şöyle geriden çekeyim. Bunlar aynı. Bu da Mondial'in yine yüz yirmi beşliği Drift L diye geçen modeli. Şöyle şekilli. Herhalde A B S'lidir. Ben size görüntü olarak göstereyim. Bu da Mondial'in A T V'si arkadaşlar. Öyle düşünen varsa hani Mondial'de A T V var mı falan diye, var arkadaşlar. Şu iki yüzlükmüş. Şekilde görüldüğü gibi.
Fakat bunlarla şehir içinde gezilmiyormuş, aklınıza bulunsun. Yani öyle e, gezenler varsa da yasak aslında. Dostlar, Mondial'in motorları, C F'nin yine bizim dört yüzün renginde olan klasik yüz elliliği bu arkadaşlar. yüz elliliği. Bunları anlatmama gerek yok. Zaten biliyorsunuz yüz ellilik C F motorları. Bu da yüz ellinin bir diğer motoru. Bisiklet isteyen arkadaşlar da gelip buradan bisiklet alabilir arkadaşlar. Hadi bisikletler çekeyim ufak tefek şöyle bir. Bisiklet isteyen arkadaşlar. Burada iyi bisikletler var ha. Bakın böyle sepet bisikletler var. Bisikletçi arkadaşlarımız bak yarışıyorlar. Burası da bisikletler de var arkadaşlar. Ama en çok şunu göstereyim herhalde. Bunu en çok merak edecek arkadaşlarım olacak. iki yüz elli S R'ı. Ben de ilk defa görüyorum. Şeyde gördüm videolarda ama kendisini ilk defa görüyorum arkadaşlar. Hmm. Şöyle sizin için ufak bir inceleme yapayım. Nedir abi? Şeyi şöyle bir blok koymuşlar. Fren şeyi güzel. Herhalde bu şerit orijinal geliyor. Yanılmıyorsam. Evet. S R, S R diye bir şeridi var şurada arkadaşlar. Şeyler aynı mı acaba? Fren şeyleri. Bakayım bir neymiş? Okuyamadım. A B S var arkadaşlar. Şu kapanıyor mu? Bakayım bir. Bu sabitmiş lan. Lan. Şey bu kapanmıyor mu dikiz aynası?
Yok abi.
Sabit mi dikiz aynaları? Ha, dikiz aynaları sabitmiş arkadaşlar. Dikiz aynası sabit. Şu seleyi merak ettim. Aa, seleler arkadaşlar şeylerle hemen hemen aynı ya. dört yüzlük dört yüz C C ile aynı. Fakat şeyi güzel gözüküyor. Oturma selesi güzel gözüküyor. Arka kuyruğu falan hemen hemen dört yüz ile iki yüz elli, yüz yirmi, iki yüz elli ile yüz yirmi beş ile aynı arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Fakat biraz daha sportif. Heh. Şey ekrana gelmesin. Evet arkadaşlar. Kardeşim bana yardımcı oluyor.
Selamünaleyküm. Baba Yamaha bitti mi?
Bitti ama.
Yok ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nasıl duruyorum üzerinde. He? Ama işte ben çok, yani bana benim tarzda çok uygun değil çünkü bu biraz daha genç işi. Sadece şöyle bakayım bir nasıl şöyle. Tuş pozisyonu. Ha. Dur ya şu ayağı açayım da. Oturabilir miyim ha? Dur oturdum dur. Dur. Ha. Ha, şöyle kavraması iyi.
Şeyle hemen hemen aynı dört yüz N K ile aynı, fakat biraz daha öne yatış pozisyonunda oluyor arkadaşlar. Akü var mı? Akü yok. Gösteremiyorum onun için. Dörtlüsü var gördüğüm kadarıyla. Uzun kısa var arkadaşlar. Mod sport ve şey modu burada anladığım kadarıyla benim ne kadar yani kornası var. Sağ sol sinyallerimiz var. Uzun kısa şeylerimiz. Şu göstergeye baktığınız zaman dört yüz N K'daki göstergeler hemen aynı. Şu neymiş? Ha, bu açma kapama. Bunu böyle bir şey yapmışlar. Açma kapama arkadaşlar. Ekranı göstermek istedim ama maalesef gösteremiyorum. Aküsü yok. Şey güzel. Bunu şunu açayım. Evet, elde kalmıyor. Güzel arkadaşlar. Şeyimiz güzel. Anahtarı kaç çıkayı çekiyoruz. Ben mi beceremedim? Ha yok, anahtarı şey yapamıyorum o zaman, dur.
Tak abi.
Bir becerebilsem. O ne? Niye böyle oldu? Niye sıkıştı o?
Aha. Tak abi üzerine. Çevir. Ee, heh.
Ha yok, tam böyle.
Aynen.
Anahtar üzerinde, ha.
Anahtar olduğundan dilini atıyor aynen.
Anahtar üzerindeyken arkadaşlar kapatıyorsun. Gerçi atıyor hemen, onu çekiyorsun. Tamam, okey. Benim diğer benim motor gibiydi ya. <clears throat> Kontağımız burada. Hafif biraz öne yatıyoruz arkadaşlar. Yoksa şey güzel güzel. Ama işte fiyatı bildiğiniz gibi otuz dokuz bin küsuratı, otuz dokuz dokuz yüz kırk değil işte.
otuz dokuz dokuz yüz. Liste fiyatı.
Yani liste fiyatı bu. Buradan size bir uygun fiyat, birazcık indirim yapabilir arkadaşlar.
Tabii ki.
Eğer düşünen varsa Adana'da olup veya başka şehirde olup eser arayan <clears throat> ama bulamayan arkadaşlarım varsa Adana'ya Gizerlere gelip bu motora sahip olabilirler. Ben de C F'mi N K dört yüzü buradan almıştım. Daha önceki Yamaha'mı buradan almıştım. Dediğim gibi artık burada Yamaha yok. Sadece C F ve Mondial motor. İşte arkadaşlar şimdilik bu. Yani C F ama sele güzel ha. Sele hoşuma gitti bakın. Seleyi sele güzel. Sele C F motordan biraz farklı. Tekrar aldım kumandayı elime. Dostlar selesi selede biraz güzellik yapmışlar. Bak onu da haklarını yemeyeyim. Sele biraz daha yumuşak olmuş. Sele güzel olmuş. Mesela bak şu sele e, N K dört yüz olsaymış tadından yenmezmiş. Ben size söyleyeyim. Şu sele eğer N K'da olsaymış süpermiş. Evet arkadaşlar. Genç arkadaşlarım, bu türü seven arkadaşlarım Evet arkadaşlar, motorlar ana, inanılmaz pahalandı. Yani öyle bir saçma bir fiyatlara geldi. Ama almadığınız her gün artıyor. Almadığınız her gün artıyor. Evet, ben de e, biliyorsunuz karavan yaptırıyorum. Karavanın arkasına e, motosiklet aparatı yap, yaptırıyorum.
on bir bin T L
Küçük bir elli cc alacağım. Onu da buradan birinden seçeceğim bakalım.
on bir bin
Gördüğünüz gibi motor cennetinden bir tane elli cc seçeceğim. Hiç olmazsa hani karavanda olacağım için çok uğraşmak istemiyorum. Sigortasıymış, yok vergisiymiş. Onun için elli cc tercih edeceğim.
E, sistemde bakarsanız listenin fiyatı ne kadar onu söyleyeyim.
Belki artık maceralarımıza karavan ve küçük bir motorumuzla devam edeceğiz videolarımıza.
Abi bu iki bin yirmi
Evet dostlar, şimdilik
on bir bin dört yüz yetmiş beş lira abi. on bir bin yüz
size buradan gösterebileceklerim ve anlatabileceklerim bu kadar. Yine kafanıza takılan bir şey varsa, sormak istediğiniz bir şey varsa bana mesajda yazabilirsiniz. Yorumlar yapabilirsiniz. Oradan ben size dönerim. Buradaki arkadaşlarım size her zaman yardımcı olur.
Abi hoş geldin.
Ben onlardan da bilgi alırım. Yine size aktarırım. Sıkıntı yok. Evet dostlar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.